Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de hiçbir şey yapmıyoruz. Aha, çok komikti, şaka yaptım. Şimdi benim masamda ne kadar elektronik eşya var, ona bakıyoruz. Ya biraz giriş kötü mü oldu ya? Ya baştan alayım ya. Abone olmayı unutmayın. Aa, mister Beast gibi, mister Buster gibi deyince oluyor mu? Abone olun. Sanki dolabımda. Oo, bırak, kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Bekleyin, size bir göstereyim. Bakın. Oo, kaynıyor, kaynıyor. Eli, elektronik eşya kaynıyor dolap. Ne ararsam var. Bir saniye, sabitlemem lazım. Dırırın dırırın. Nını katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de aldatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama, bırakın var ya. Boş yere ağlamak. Kenan Yıldız'la çok söylenen bir şarkı. Boş yere ağla, kalbini bağla. Bir videoyu durduruyorum. Oh be, sapasağlam taktık. Şimdi ee... Dur, ne yapıyorduk ya? Kaydı mı dinlesem? He, odamda kaç tane elektronik eşya var? Ona bakıyorduk. Bir. Ha, yanlış yaptım, bu elektronik değil ki. Ha, bir şey öğrendim, onu size göstermeden olmaz. Dermişim, bakın. Şimdi böyle bir alet. Onu aşağı indiriyorsunuz, çıkıyor. Yukarı çekiyorsunuz, böyle oluyor. Şimdi şovumu göstereceğim size. Hemen devam edelim. Elektronik eşya olarak bakalım. Ne, ne ararsanız var yani. Ya bu ha bu bir soğutucu kablosu kopmuş, bozuk. At çöpe gitsin ya. Şöyle bir tane saat var.
Ya arkadaşlar bu yanlış gösteriyor, koyalım. Biraz doğru gösteren bir şey ya. Doğru göster. Arkadaşlar bu arada nasıl gözüküyorum, ışığı değiştirdim. Şimdi bir tane elektronik eşyamız var burada. Şarj aleti. Ya bana ne? Ya bana ne? Aa, ne buldum bak. Bir tane çakma iPhone dermişim. Orijinal. Hem de kaç biliyor musun? on beş Pro Max. Şaka yaptım tabii ki on beş Pro Max değil bu. on altı Pro Max. Tabii ki de bildiğiniz gibi çalışmıyor. Oo! Telefondan beni görüyorsunuz şu anda. Başka, oo, bir tane daha iPhone buldum. Le iPhone böyle bir şey işte. Bu da o zaman hangisinin boyu daha uzun? Beyazın boyu daha uzun. O zaman bu yirmi Pro Max. Bu da şu siyahlının kabı. Burada bir tane şarj aleti var. O açıldı ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun. Şöyle bir reklam yaparım biraz. L E D T V. Yanında taşıyabilen şarj aleti var. Böyle. Ya bunun da şarjı yok. Bir ara şarja koyarız yani. Oğlum eşya kalmadı ya. Arkadaşlar ben bunu gösterdim mi? Göstermediysem bir daha göstereyim. Bozuk bir saat işte. Burada bir şarj kablosu var. Oo. Arkadaşlar nasıl oluyor unuttum. La şimdi ben ne yapacağım? Eşya kalmadı. Ha, bir tane şurada elektronik alet var. Işık tutarım ben size. Işıkların gücü. Ya kapattık ya. Sizi delerim ha.
Şarjı yok arkadaşlar. Şarj olsaydı sizi gelecektim. Şimdi he, burada eşya varmış. Arkadaşlar izleyin izleyin nasıl elimi kesiyoruz. Kesiyorum. Aa, elime girdi. Aa, baba. Babama gittim elime bakmadı dermişim. E şimdi he. Şöyle PlayStation'ımız var. Bu videoyu izleyenler e, bu videoya izlerseniz bir tane Fortnite videosu çekmiştim. Xbox'tan oynuyordum. Bir tane daha Fortnite videosu gelecek. Bak böyle bir tane daha var. Bir saniye ya, bir şey diyeceğim. Artık Xbox'lar çok uygun. Ben Xbox adam. Ut ut, benim oyun, benim beynimde oyun kaydedilmiştir. Gözüm koptu arkadaşlar. Çok kötüyüm. Şimdi en güzel şeye giriyoruz. iPhone on beş Pro Max. Ya arkadaşlar benim masa hurda olduğu için her şey teker teker düşüyor. Hu. Tabii ki de Xbox'ımızın bilmem neyi işte. Bakın bakın yazıda çakma değil ha. Bakın. Ha, göremiyorsunuz mu? O zaman gösteririm. Bakın Xbox yazıyor. Xbox. Hani ne kadar iyi ya. Annenize babanıza ağlamayın bu arada. Size Xbox almazlar. Benim Xbox'ım var. Hmm. Çatla patla. He, çok güzel oldu he. Ha, Ronaldo'yu hatırladım ya. Videomuzu bitirecek miyiz? He, elektronik eşya değil ama bir tane de şu var. Gel, çekeceğim, çekemiyorum. Kopmuyor arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar telefon düştü. Alet telefona geldi, telefon düştü.
Bir saniye, telefonu sağlamlamakla uğraşıyorum. Ha, biz zenginiz, bizde her alet var. Telefon tutacağını sağlamlaştırıyorum. Hem de bantlı. Çatlı patlayın. Bakın hem de bantlanmış. Çatla patla. Yani herkes çatlasın patlasın. Benim derslerim yüz yüz yüz. Iı, okul iğrenç. O an beden dersi. Sabitlemekle uğraşırken siz biraz şarkımın tadını çıkarın. Ve taktım. Yeniden sizle beraberiz. <laughs> Bugün saat tam dokuz kırk beşte, yani akşam dokuz kırk beşte, çünkü bu video da akşam çekiliyor. Gözü kapalı, gözü kapalı, ya konuşamadım ya. Gözü kapalı resim yarışması geliyor. Evet, videomuz bitmiştir. Kapat. Abone olun.